Zemzem ile başlayan bir hayat. Suyun topraktan çıkmasıyla orada yeni bir hayat başladı. Yemen'den gelen Cürhümiler adında bir kabile oraya yerleşti. İsmail ve annesi Hacer de onlarla beraber yaşamaya başladı. İsmail büyüyüp ergenliğe eriştiğinde babası Hazreti İbrahim geldi ve birlikte daha önceden ilk peygamber, insanlığın ilk atası Hazreti Adem'in yaptığı ama sonradan kaybolan Kabe'nin temellerini buldular. Yeniden o özgürlük evini, o yeryüzünün ve insanlık tarihinin ilk mabedi olan Kabe'yi baba oğul beraberce inşa ettiler. Kabe'nin inşası tamamlanınca Hazreti İbrahim Kur'an'da da geçen şu duayı yaptı. Ey Rabbimiz! Benim soyumdan insanlara senin ayetlerini okuyacak, onlara kitabı ve hikmeti öğretecek ve onları arındıracak bir peygamber çıkar. Allah iman atamız olan Hazreti İbrahim'in bu duasını kabul etti. Bu duanın en güzel meyvesi de Allah Resulü oldu. Bu ne harika bir güzellik, tertemiz niyetlerle yapılan duaların kabulü tertemiz bir insanın dünyaya gelişiyle gerçekleşiyordu.
Zemzem suyunun ortaya çıkmasıyla beraber insanlar, kabileler oraya yerleşti ve aileler orada çoğaldı. Bu ailelerden bir tanesi de Hazreti İsmail'in ailesidir. Hazreti İsmail'in soyundan gelen Adnan isimli bir kişi vardır ki o da Peygamberimizin atasıdır. Peygamberimiz ile atası Adnan arasındaki soy bağında 21 dede bulunmaktadır. Bu dedelerin tümünü burada anlatmamıza imkan yok. Sadece Efendimizin çocukluk yıllarını iyi anlayabilmemiz için bu dedeler içinden Haşim'i daha yakından tanımalıyız.